Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Emrah Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? Çalışıyorum.
Çok güzel. Nerede?
Bir kamu kurumunda taşeron firmaya bağlı olarak çalışıyorum.
Çok güzel.
Şoförlük yapıyorum.
Harika.
Evet.
İyi şoför müsünüz?
Yani iyi olduğumu düşünüyorum.
Harika. Kaç senedir yapıyorsunuz?
Kamu kurumunda 6 yıldır çalışıyorum.
Yok, şoförlük kaç sene?
Şoförlük yani yaşım erdiğinden beri, 18 yaşından beri yani şoförlük değil ama kullanıyorum araç.
Yapıyorsunuz. Aa, ne kadar güzel. Harika. Peki iş dışında?
İş dışında bir oğlum var, bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Onlarla uğraşıyorum, sağ olun.
Kaç yaşındalar?
Oğlum Fatih Mehmet 10 yaşında, kızım Zeynep Asya 9 yaşında.
Aa, maşallah, yakında yaşları, ne güzel birbirlerine de arkadaşlık ediyorlardır.
Evet. Evet. Tam aksi. <laughs> Maalesef yani çok çekişiyorlar ama seviyorlar yani çekişmeyi, o yüzden.
Etmiyorlardır da olabilir. <laughs> Hı.
Yani başka art niyet yok.
Büyüyünce zaten tahmin ederim.
Evet. Evet.
Büyüyünce zaten geçecek. İyi ki berabermişiz falan diyecekler yani.
Evet. İnşallah.
Ben kardeşimle dedim vallahi yani inşallah siz de dersiniz.
Tabii ki. Tabii ki. Hepimiz geçtik o süreçlerden, onlar da geçti.
Evet. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Hı. Kelimelerle yani evde televizyon başında izlediğim zaman gayet iyi olduğunu düşünüyorum ama burada nasıl olacak bilemiyorum.
Bakacağız.
Evet.
Arkada tedirgin oldunuz mu?
Çok. <laughs> Çok.
Yarışmacıların başına gelenlerden.
Evet, Yiğit Bey başarılıydı gayet ama bir talihsiz soruda.
Evet. O bile yaşadı talihsizliği, arkasından zaten neler yaşandı.
Evet. Evet, evet.
Bakalım. Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii ki kızım Zeynep Asya ve oğlum Fatih Mehmet, eşime, anneme, babama, tüm izleyenlere selam gönderiyorum.
Çok zarifsiniz. Biz de ufaklıklar başta olmak üzere adı geçen herkese selam gönderiyoruz. Şimdi size de söyleyeyim, hiçbir işe yaramıyor ama belki sizde işe yarar.
Evet.
22 harf var kullanabileceğimiz. Sakin sakin, cayır cayır gidebiliriz.
Evet.
Eğer sakinliğimizi korursak bence Yiğit Bey'i paketlemek işten bile değil.
İnşallah. İnşallah.
Umarım.
Umarım.
Bakalım.
Evet.
Başlayalım mı?
Tabii ki.
Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Şu sebeple, çünkü anlamına gelen bir bağlaç.
Yani.
Değil. Harf alın isterseniz, zorlayabilir bu biraz.
Harf alayım.
Z.
Zati.
Değil.
Zira.
Zira doğru cevap.
Dört harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli bir sıfat argo'dan geliyor. Gelsin bakalım. Argo'da uygun, elverişli yer anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Aslında elverişli yer dediği saklanmak için, kimsenin gibi bir şey.
Kuytu. Sote.
Ne?
Sote.
Son harfi değişik onun.
Sota.
Sota doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Üzerinde konuşulan şey, konu.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Bahis diyecektim.
Değil. Şey gibi düşünün. Bu konudaki kararım şudur. Bu nokta noktadaki kararım şudur. Önemli bir nokta nokta konuşacağım.
Husus.
Husus doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Hala Farsça kökenli tek kelime bakalım. Yalvarma, yakarma anlamına gelen Farsça kökenli bir sözcük. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Z. Bir tane daha alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. Y.
Harf alayım.
Bir tane daha. İ. Alın, var harfimiz. Hiç kendinizi üzmeyin.
Harf alayım. Niyaz.
Niyaz doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime bakalım. Suyun dönerek ve çukurlaşarak yaptığı hareket.
Girdap.
Oluşturduğu alan. Girdap doğru cevap. Yine altı harfli yapım eki almış Farsça kökenli bir sıfat. Bakalım. Kendine özgü, ilginç, neşeli, çarpıcı bir kişilik anlamında kullanılan mecaz bir tabir. Çok nokta nokta bir kişilik deriz.
Kendini
Harf alın isterseniz.
Harf alayım.
Aldık bir tane. R. Çok böyle ne?
Renkli. Renkli.
Renkli doğru cevap. <laughs> 7 harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Felç, sakatlık gibi nedenlerle ayağa kalkamayan, bakıma muhtaç hastalar için kullanılan bir tabir.
Yatalak.
Yatalak doğru cevap. Emrah Bey, yatalak cevabıyla yarışmanın tam ortasına vardık. 2900 puanımız var. Çok iyi bir puan bu. Şimdiye kadar 8 harf kullandınız. 14 harf var kullanmak isterseniz. Soru başına 2 harf. Güzel. Yani hiç fena değil.
Süremiz nasıl?
Süremiz de 2 dakika 14 saniye. Son soruya kadar rahat rahat gideriz gibi. Bir yerde çok uzun takılmazsak.
İnşallah.
Hadi inşallah. Bir devam edelim isterseniz.
Tabii.
Yolda bir bakarız denge nasıl gidiyor.
Evet.
7 harflerle devam ediyoruz efendim. Yapım eki almış bir sözcük soracağız. Bakalım nasıl soruyoruz.
Mumu ancak yatsıya kadar yanan kimse.
Yalancı.
Yalancı doğru cevap. 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor. Ticaret terimi. Gelsin bakalım. Malzemesi marka sahibi tarafından karşılanarak taşeron bir firmaya yaptırılan ürün.
Fason diyeceğim.
Evet deyin. İki kelime zaten.
Fason.
Evet.
İş.
Değil. Ürün.
Fason mal.
Fason mal doğru cevap. 8 harflerdeyiz yine. 2 adet yapım eki almış Türkçe kökenli bir kelime. Bakalım dolu dolu geliyor yine. Ne geliyor acaba? Yiyecekler için açlığı giderecek miktarda olan anlamına gelen bir tabir.
Atıştırmalık.
Yok. Açlığı giderecek miktar. Yani böyle bir çok değil.
Bir gıdım diyeceğim.
Çok değil ama açlığı açlık gidince aldık bir tane.
Harf alayım.
Açlık gidince ne oluyor?
Tok.
Yok.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Evet. Bir tane daha alın.
Harf alayım.
Aldık.
Yemek yok.
Hayır.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Oh.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık ve şimdi yemeği yedik. Aa, teşekkür ederim. Ben nokta nokta daha fazla almayayım.
Doyumluk.
Doyumluk doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Tek kelime tıptan geliyor. Yapıştır soruyu. İç organların hareketleriyle meydana gelen sesleri dinlemeye yarayan araç.
Steteskop.
Steteskop doğru cevap. Yine 9 harfli tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir şeyi yapmaktan veya vermekten vazgeçmek.
Caymak.
Değil.
Bir şey yapmak. Harf alayım.
Aldık efendim. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. G.
Bir şey yapmaktan veya vermekten vazgeçmek. Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. E.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Bir E daha.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ha.
Esirgemek.
Esirgemek doğru cevap. Şimdi kaldı 3 harf.
3 harf.
Onun da 2 tanesini kullanabiliyorsunuz. Süre gitti çünkü. Yani süreyi fazla geçtik.
Kaç sorumuz kaldı?
2 sorumuz kaldı. Sadece 10 harfleri bileceğiz. Elimizde 2 harf var ve 24 saniye var.
3 harf alırsam alamıyorum.
Alamazsınız. 3 harf alırsanız kaybedersiniz. 2 harf alabilirsiniz kazanmak için.
Süre ne kadar arttırmam gerekiyor?
Hiç arttırmanız gerekmiyor.
Tamam.
Süre arttırma kısmını geçtiğimiz için 2 harf alabiliyorsunuz sadece.
Tamam.
Efendim ilk istediğimiz cevap Fransızca kökenli tek kelime. 12 saniye ayırabilirsiniz bu soruya bana sorarsanız. 12 saniye de son soruya kalabilir ya da biraz daha.
Tamam.
Efendim bakalım nasıl sormuşuz. Gelsin bakalım soru. Bir kişinin ya da bir fikrin geniş kitlelerce tanınması, beğenilmesi ve tutulması durumu. Harf mi?
Harf alayım.
Aldık bir tane. Bir tane daha mı?
Harf alayım.
Durdurun artık. Evet.
Bir kişinin ya da bir
Bir kişinin diyelim, bir kişinin geniş kitlelerce tanınması.
geniş kitlelerce tanınması.
Hatta geniş kitlelerce tanınması, tercih edilmesi, tutulması.
Popülerite.
Ne?
Popülerite.
Popülarite doğru cevap. Aha. Geldik sevgili izleyenler zurnanın zırt dediği yere. İki kelime istediğimiz cevap. Hem sıfat hem de mecaz anlamda. Vallahi yani artık ben yoğum sevgili izleyenler.
Harf alamıyoruz.
Harf marf da yok. 3 saniye var zaten. 3 saniye oradan. Biraz da tahmin süresi. Bakalım soru nasıl geliyor? Hadi gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Gel, gönderin gelsin. Mecaz olarak çok yaşlı kimseler için kullanılan bir tabir.
İhtiyar, yaşlı, ihtiyar yaşlı.
Değil, değil. Öyle değil. Öyle bir şey değil.
Mecaz olarak çok yaşlı kimseler.
Mecaz olarak. Yani mecaz yok, o da değil.
Eski toprak.
Çok yaşlı. Ya işte o amca da ne kadar genç görünüyor falan. Olur mu ya o nokta nokta?
İhtiyar delikanlı.
Yok. Değil değil. Hiç oralardan değil Emrah Bey. Hiç oralardan değil.
3.30'unda.
İlk defa duyuyorum.
Haklısınız.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Vallahi harika geldik buraya kadar Emrah Bey. Gerçekten ben hani son soruya kadar diyordum ki yani aldık diyordum ki 3.30'undayı gördüğümde harfimiz kalmadığından dedim ki eyvahlar olsun.
Evet, ben ekrana bakıyorum ama heyecanımdan dolayı soruyu ne duyuyorum ne okuyabiliyorum.
Tabii.
Biraz heyecanıma yenik düştüm.
Kesinlikle öyle. Herkesin başına da gelen bir şey zaten bu. O yüzden ben de herkese benzer bir şey söylüyorum. Ayağınız alıştı Emrah Bey.
Evet.
Bir kez daha karşılaşırız diye umut ediyorum.
İnşallah.
Orada da bu heyecanımızı biraz daha yeneriz.
İnşallah. Ümit ediyorum.
Ama çok tebrik ederim. Gerçekten çok iyi yarıştınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Siz de sağ olun. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Emrah Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Yiğit Bey yanımıza geliyor.